Sayın divan üyeleri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Pek çok kulübün bir tabloyla bugün karşı karşıyayız. İki tane çok önemli kupa. Burada da diğer çok değerli kupalar artı mali tabloları gördük. Müsbet gelişmeler. Şimdi tabii şunu söyleyeyim. Divan üyesi, genel kurul üyesi hem öneride bulunmalı hem eleştiri yapmalı. Ancak vakti zamanı geldiğinde de takdirini yapmalıdır. Biz yıl boyunca pek çok üyemizin bayağı hatırı sayılır burada eleştirileri gördük. Şimdi ben önümüzdeki toplantılarda, bu toplantı artık bitti, bu üyelerimizin takdirlerini de burada izlemek istiyorum. Çünkü bardağın hep eksi tarafına değil, artı tarafına da bakılması gerekir. Bundan da daha iyi bir şu anda bir tablo görülmez. Mali tablolar içinde dikkat çekmek istediğim bir husus var. Hepsi müsbet gidiyor. Ancak her seferinde ben vurguluyorum. Özellikle sportif şubeler konusunda şu son 10 yıllık durumdaki son yılda 3 milyon dolarlık bir eksi var. Hiçbir şey değil. Yani total rakamımızın içinde bu hiçbir şey değil. Çünkü orada 1000 tane lisanslı sporcu var ve biz bütün Türkiye'de Türk sporunun lokomotifiyiz. Orhan abime bir şey eklemek istiyorum. Tabiatıyla futbol çok değerli. Futbolda da öncü bir kulübüz. Ancak futbol kadar iftihar vesilesi olan Galatasaray Spor Kulübü olarak pek çok onlarca branşta sırasıyla Türkiye'yi temsil etmiş, sporcu yetiştirmiş bir kulübüz ve spor kulübüyüz. Sadece futbol kulübü değiliz. Şimdi bu bütçenin içinde milyonlar faizlere gidiyor. 3 milyon dolar eksi ve bu 3 milyon doların da bir bakıldığında %80'i basketbol. Yani 10 tane branş var, bir branş %80'ini götürmüş. Halbuki o rakam zaten eksi 3, o totalin içinde hiçbir şey değil. Dolayısıyla aşağıya indirgediğinizde amatör sportif şubelerdeki yük neredeyse yok gibi. Ancak algı olaraktan hep amatör şubeler, amatör şubeler deniliyor. Gerçek rakamlarda yok. Esas yük basketbolda, o da maalesef olağanüstü genel kurulda çok gereksiz tabii bazı hareketler, davranışlar oldu. Onlardan bir tanesi de Basketbol AŞ'nin kurulmasıydı. Basketbol AŞ kurulmalı, basketbolun bütçesi de büyümeli ama basketbolun bu mali yükü de o diğer rakamsal olarak masum olan diğer şubelerin yakasından düşmelidir. Şimdi bir de tabii şunu da altını çizeyim. Başarılar şanslı olmaz. Öyle şanslı olsaydı. Son bir önceki toplantıda bir üyemiz olayları çok böyle pozitif akışlarla şansa filan bağladı. Koca bir sezon boyunca yapılan emekler, çabalar öyle şansla filan küçümsenmemelidir. Bir kere tabii bu dört ayaklı bir olaydır. Başkan, başkanın yanında duran yönetim, bu çok önemli. Bütün Türkiye'nin kıymetli bir hocası Fatih Hoca ve ekibi ve futbolcular. Tabiatıyla buna karda kışta her zaman destek olan taraftarlarımız ve Faruk kardeşimizin de belirttiği gibi ultra aslanımızın da biz kıymetini bilmeliyiz. Bütün bunlar bitti. Tabii şimdi sıra Avrupa'ya geldi. İnşallah Avrupa'da destan yazan Galatasaray bundan sonra bu özlemimizi giderir ve biz inanıyoruz yönetimimize. Bundan sonra sıra inşallah Avrupa'da kazanacağımız zaferlere gelecektir. Yarın bir dava var. O dava bahsedildi. Şu güzel tabloda şu yönetimin bu başarılı gidişine tökezletmenin hiçbir anlamı yok. Bu davada direnen Galatasaraylı kardeşlerimize ben de bir çağrıda bulunuyorum. Bırakın bu işi, bırakın. Galatasaray'a daha fazla zarar vermeyin. Galatasaray yönetiminin önüne engel olmayın. Sözlerimi ben fazla uzatmıyorum tabii, günde biraz uzadı. En son şunu söyleyeceğim. 1975 yılında birlikte oynamıştık. Stopu takımımızda, Stopu A takımımızda Türkiye şampiyonu olmuştuk. Divan üyesi kardeşimiz Oğuz Baktıroğlu dün çok ağır bir ameliyat geçirdi. Bir kalp ameliyatı. Çok şükür şimdi gayet iyi. İnanıyoruz ki önümüzdeki aylarda aramızda olacak. Ben kendisine, Oğuz Baktıroğlu'na da geçmiş olsun diyor. Konuşmamı burada noktalıyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.